Evet sevgili izleyenler, Roma kafilesi az önce Trabzon Havalimanı dış hatlar gelen yolcu terminaline inişini gerçekleştirdi. Yoğun güvenlik önlemleri altında hem de futbolcular çıkış yapıyorlar şu anda. Teknik direktör Jose Mourinho'yu ekranlara getirdik. Oldukça kalabalık bir kafilenin geldiğini söyleyelim sizlere. İtalya'dan, Roma'dan oyuncular da yavaş yavaş konaklayacakları otele doğru hareket ediyorlar. İki otobüs geldiğini söyleyelim sizlere. Evet, sevgili Emrah da ekranlara getiriyor sevgili izleyenler. Roma kafilesinin gelişini, iki otobüste geldiklerini ifade edelim sizlere. Teknik direktör Jose Mourinho'nun takım otobüsünde bulunmadığını, ona ait bir otobüsle, özel araçla birlikte konaklayacakları otele hareket edecekler. Saat 20.30 itibariyle de Akyazı Şenol Güneş Spor Kompleksi'nde sevgili izleyenler, teknik direktör Jose Mourinho ile Romalı bir futbolcunun basın toplantısını ekranlara getireceğiz. Canlı yayında çok yoğun bir güvenlik önleminin alındığını ifade edelim sizlere. Evet, Roma kafilesini ekranlara getirdik. Son anda biz de hem basın toplantısı Abdullah Avcı'nın ve Bruno Perez'in, ardından 15 dakikalık idman, sonrasında nefes nefese bir koşturma ve ardından yeniden Trabzon Havalimanı'na geldik. Dış hatlar terminalinde Roma kulübünü iki otobüsün taşıdığını söyleyelim.